Merhaba Otovizyon severler. Bugün yine birbirinden ilginç konu ve konuklarla beraberiz. Otovizyon başlıyor. Başlangıcından sonuna kadar sürprizlerle dolu bir etkinliği ekranlarınıza getiriyoruz. Kısa adı Karoff olan Kahramanmaraş Offroad Kulübü'nün düzenlediği bu eğlenceli macerayı izliyoruz.
Kahramanlar Offroad Kulübü Karoff'la Kahramanmaraş Belediyesi tarafından organize edilen ikinci offroad yarışları 14 Nisan Pazar günü Kılavuzlu Mesire alanında gerçekleştirildi. Bu yıl ikincisi düzenlenen yarışlara sivil toplum örgütlerinin desteği ve halkın ilgisi büyüktü. Vali Şükrü Kocatepe, Belediye Başkanı Mustafa Poyraz, İl Emniyet Müdürü Metin Aşık, Belediye Başkan Yardımcısı Cevdet Kabakçı, Kent Konseyi Başkanı Zeynep Arıkan ve belediye meclis üyelerinin katılımlarıyla başlayan offroad yarışlarına 27 ilden ve 3 ülkeden yaklaşık 200 araç katılırken yarışmacıların 5'ini İranlı sporcular oluşturdu. Offroad oyunları başlamadan Kahramanmaraş'ın tarihi ve turistik mekanlarını gezen yarışmacılar halkın ilgisinden ve misafirperverliğinden oldukça memnun kaldılar.
Etkinliklerin birinci gününde Kahramanlar Offroad Kulübü tarafından organize edilen kahvaltının ardından yola koyulan offroadçular önce Kahramanmaraş'ın Ahır Dağları'nın üzerindeki Karagöl mevkiine ulaştı. Burada doğanın güzelliğine yarışmacıların coşkusu da eşlik etti.
Merhabalar. Şimdi Kahramanlar Offroad Kulübü Başkanı Mehmet Büyüktopçu yanımızda. Merhabalar Mehmet Bey, tanıyabilir miyiz sizi?
Merhaba, Kahramanlar Offroad Kulübü Başkanı Mehmet Büyüktopçu. Hoş geldiniz diyorum ilk önce. Yarın büyük gün, büyük bir etkinliğimiz olacak. Bayağı bir aracımız var, misafir ağırlıyoruz. Esas amacımız zaten memleketimizi tanıtmak, eğlence, arkadaşlarımıza, misafirlerimize eğlenceli bir gün yaşatmak. Bu noktada bir emeğimiz geçebiliyorsa ne mutlu bize diyorum.
Peki Mehmet Bey, yarın kaç araç olacak ve kaç katılımcı grup olacak?
Yarın 20-25 arası katılımcı grubumuz var, planladığımız bu. 250 aracımız olacak. Yalnız bunlardan tamamını yarıştırma imkanımız olmayacak. Bir 50-60 araç kadar yarışa katılacak.
Peki parkurdan bahseder misiniz? Zor mu olacak, zorlayacak mı acaba katılımcıları?
TOSFED'in belirlediği kriterlere göre 30 kilometre hız sınırımız var. Araçlarımızın bunu geçemeyecek şekilde bir parkur ayarladık. Daha çok kırılmasın araçlarımız, biraz daha görsel olsun, katılanlar da izleyenler de zevk alsın ama kimse de bir zarar görmesin maksadıyla. Zorlu bir parkur diyebiliriz. Yani offroad zaten zorluktur. O kadar basit bir şey değil ama araç kıracak şekilde de bir parkur yapmamaya çalıştık. İnşallah herkes de eğlenir. Hem kullanıcılar hem seyirciler zevk alırlar diye düşünüyoruz.
Hem eğlence hem görsel amaçlı yarın güzel bir şov var yani.
Tabii kesinlikle yarın büyük gün, güzel bir şov olacak.
Bu etkinliğe başından beri destek olan kurumlar var. Kimlerdir bunlar?
Zaten bu kulüp olarak bizi aşan bir organizasyon, çok büyük çaplı bir organizasyon oldu. Planladığımızın da üzerine çıktık diye düşünüyorum. En büyük destekçimiz Kahramanmaraş Belediyesi. Birlikte düzenledik. Kahramanlar Offroad Kulübü ve Kahramanmaraş Belediyesi'nin birlikte düzenlemiş olduğu bir offroad oyunu geleneksel hale bu sayede geçti zaten. Valiliğimiz, özel idaremiz, işte orman, Emniyet Müdürlüğümüz, jandarmamız bize olağanüstü destek verdi. İlk başta Kahramanmaraş Belediye Başkanımız Mustafa Poyraz olmak üzere Sayın Valimiz, Emniyet Müdürümüz, herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Kahramanlar Offroad Kulübü Başkanı Mehmet Bey ile beraberdik. Çok teşekkür ediyoruz size. İnşallah yarın güzel bir oyun çıkarırız.
Biz teşekkür ederiz. Oyunlarda görüşmek üzere diyoruz.
Karagöl'den Yedikuyular mevkiine doğru harekete geçen yarışmacılar, ilkbaharın bitip yaz aylarının başladığı bu günlerde kar ve buz kütlelerini aşıp buluşma noktasına ulaşmayı başardılar. Halkın ilgisi ve katılımcıların coşkusu burada da sürdü. Karoff tarafından organize edilen yemeğin ardından sıra araçların zorlu ve çamurlu parkurda mücadelesine geldi.
14 Nisan Pazar günü saat 9'da başlayan yarışları yaklaşık 5000 vatandaş heyecanla takip etti.
Evet, bugün büyük gün, yarış günündeyiz. Bugünkü etkinliği biraz anlatır mısınız bize Yunus Bey?
Bugünkü etkinlik geleneksel hale getirdiğimiz ikinci Kahramanmaraş Offroad oyunlar. Tahmini 25-26 ilin katıldığı, yani 30-40 ila araç veya sayı artabilir. 50-60 olursa tek tur 2 olacak. 30 araç olursa 2 tur S1 S2 klasmanda. Ayrıca bizim bir sürprizimiz var. Bir 4 çeker dediğimiz binicilik diye 3 klasman artı genel klasman olarak 3 kategori veya 4 kategori şeklinde değerlendireceğiz. Böyle bir oyun yapacağız. Yurt dışından gelen misafirlerimiz var.
Çok güzel. Hangi ülke?
İran'dan kalan Kazvin Offroad grubundan katılan arkadaşlarımız var. İki araçla onlar yarışacaklar. İşte çevre illerden Gaziantep, Osmaniye, Adana, Artvin, Antalya, İstanbul birçok illerden katılan yarışmacılar var. Güzel bir şölen olacak inşallah.
Parkuru anlatır mısınız bize birazcık, etapları?
Parkurumuz federasyonun kuralları dahilinde 750 metre uzunluğunda 10 geçiş kapısıyla 30 kilometre hızı geçmeyecek şekilde tasarlandı. İstanbul'dan kendisi ulusal yarışçı olan Murat Taşlıdağ ile beraber hazırladık. Yani hız yapmamalarına özen gösterdik ama inşallah yani burada çünkü 1000 kilometreden gelen araçlar var. Bunları sağ selim geri memleketlerine göndermek adına elimizden gelen araştırmayı yaptık. İnşallah başarılı olacağız.
Yunus Bey, katılımcıları bize anlatır mısınız birazcık? Kaç katılımcı var?
Yani grup olarak 25 ilden gelen 200'ü geçkin bir araç var. Sizler de görüyorsunuz. Yoğun bilgi var. Sağ olsunlar. Bizleri yalnız bırakmadılar. Yani renkli kişilikleriyle her ilden, her coğrafyadan, her bölgeden insanlar geldiler.
Çok teşekkür ederiz size. Başarılar diliyoruz bütün katılımcılara.
Biz de teşekkür ediyoruz. Burada Kahramanmaraş Belediye'mizin çok büyük desteği oldu. Belediye başkanımıza da buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Emeğe geçen valiliğimize, belediye başkanımıza, TRT'ye ve sizlere buraya kadar gelip bizleri onur ettiğiniz için.
4, 3, 2, 1, çık! Evet, gönüllerine başarılar diliyoruz. Yavrum benim dörtmana gidiyoruz. 5, 4, 3, 2,
Mekanik güç ve insan gücünün zorlu doğa şartlarıyla mücadelesinde yarışmacılar özel olarak hazırlanmış su geçişlerini, çamur çukurlarını ve daha birçok engeli bir bir aşarken zaman zaman zor anlar yaşadılar. Bazı yarışmacılarsa diskalifiye oldu. Kahramanmaraş'ta yapılan bu başarılı organizasyonda seyirciler bir yandan yarışı heyecanla izlerken diğer yandan aileleriyle birlikte piknik yaparak hafta sonunun tadını çıkarttılar. Organizasyon genel olarak şenlik havasında devam etti.
İki klasmanda yapılan yarışların sonunda ödül töreni düzenlendi. Sınıf 1'de dereceye girenler 1. Adil Müftüoğlu, Alanya Offroad Kulübü, 2. Çağdaş Bağdatlı, Osmaniye Offroad Kulübü, 3. Bülent Kök, Sivas Offroad Kulübü. Sınıf 2 klasmanında dereceye girenler 1. Hüseyin Memioğlu, Sapanca Offroad Kulübü, 2. Hüseyin Biçi, Çukurova Offroad Kulübü, 3. Ahmet Karası, Alanya Offroad Kulübü.
Oyunumuzun sonunda iki kategoride de birinci olan grubumuzla beraberiz. Sapanca Offroad Kulübü. Hüseyin Memioğlu ve Selahattin Bey ile beraberiz. Önce izlenimlerinizi alacağız.
1000 kilometre uzaklıkta olan bir yolculuğumuz oldu. Buraya geldik, davet edildik. Daha önce Doğu, Güneydoğu'ya herhangi bir organizasyona gelmemiştik. İlk defa geldik. Bu anlamda bizi destekleyen sponsorlarımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Çok eğlendik, güzel vakit geçirdik. Birinci de olduk, süslemiş olduk yani.
Tekrar tebrik ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben de bu ekip adına çok teşekkür ediyorum. Kulübümüze de çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Peki parkur hakkında ne diyorsunuz? İlk başta eşeğe bindiniz. <laughs> Ondan sonra bayağı derin bir çukur vardı, su dolu.
Şimdi eşeğe kopilotum bindi. <laughs> Ben arkadan itledim onu. Herkes önden çekti, biz arkadan itledik. Onu da iyi geçirdik. Sonra zaten eşeğin yarışla alakası yoktu. O farklı bir kategoride belirlendi. Parkur zevkliydi. Yapılan bir parkur zaten. Doğal bir parkur değil. Zordu yani. Çok kolay değil. Zaten çok takılan araçlar oldu. Kırılan araçlar oldu. Başarılı geçtik. Birinci olduk. Parkur hakkında veya organizasyon olarak emeği geçen herkese de teşekkür etmek isteriz.
Vallahi zor diyorsunuz ama biz sizi bir başlarken gördük, bir bitişte gördük. Gayet hızlı bitirdiniz.
Aracımız çok iyi, çok iyi hazırladık. Biz de yani uyum sağlıyoruz. Bir aile gibi yani, öyle söyleyeyim size. Uyum oluyor, her şey başarı geliyor sonra. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar tebrik ederiz.
Oldu. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bu haftaki magazin bölümümüzde Bursa'da düzenlenen tırmanma yarışından heyecanlı görüntüler sunuyoruz size.
Kısa adı BOSTEK olan Bursa Otomobil Sporları Kulübü ile Gürsu Belediyesi'nin birlikte organize ettiği Türkiye Tırmanma Şampiyonası 3. yarışı Gürsu Dışkaya Parkuru'nda düzenlendi. Yaklaşık 25 yıldır ralli ve otomobil sporlarına ev sahipliği yapan 7.76 kilometrelik asfalt zeminli Dışkaya Parkuru'nda bu kez tırmanma heyecanı yaşandı. Pazar sabahı havanın kapalı olması pilotları oldukça tedirgin etti. Kapalı havanın ardından başlayan yağmur ve bastıran sis 100 metreyle başlayıp 690 metreye kadar tırmanan Dışkaya parkuru pilotları oldukça zor bir mücadelenin beklediğinin habercisi gibiydi. 5 ayrı kategoride Antalya, Kocaeli, İstanbul, Ankara ve Bursa illerinden 16 yarışmacının start aldığı organizasyon pazar sabahı yapılan antrenman çıkışlarıyla başladı. Antrenmanda da devam eden yağış ve sis sporculara zor anlar yaşattı. Kategori 4'te Subaru Impreza ile yarışan pilot Yavuz Cabbaroğlu yoldan çıkıp aracına hasar verince yarışta start alamadı. İki çıkış üzerinden koşulan yarış sonunda kategori 1'de geçen yılın şampiyonu Ahmet Salih Kandemir Peugeot 106 GTI ile birinciliğin sahibi oldu. Kategori 2'de İzmir'den yarışa katılan Orçun Nural Fiat Palio Kit Car'la birinciliğin sahibi oldu. Bu yarış öncesi şampiyonada kategori 2 lideri olan Nural, Bursa'dan aldığı puanlarla liderliğini sürdürdü. Bursalı pilot Selçuk Yalçın uzun bir aradan sonra tekrar direksiyon başına geçtiği Dışkaya parkurunda Opel Astra GCI ile kategori 2'de ikinci sırada yer aldı.
Kategori 3'ün en hızlı ismi Bursalı ev sahibi pilot Hakan Ertarman olurken Renault Clio Ragnotti ile yarışan pilot aynı zamanda 05.11.70 ile günün en iyi zamanını da kaydetti. Kategori 3'te ikinci sırada Peugeot 206 RC ile Tansel Karasu ikinciliğin sahibi olurken yarışmaya Kocaeli'den katılan bir diğer sporcu Özer Doğançay da Honda Civic Type R'la Bursa'dan üçüncü olarak ayrıldı. Kategori 4'te Pegasus Racing adına Fiat Punto S1600'de yarışan Alkan Erdem birinciliği elde ederken tecrübeli pilot bu sene ilk tırmanma startını Bursa'da almış oldu. Aynı takımdan Fiat Palio S1600 ile İsa Karol ikinci çıkışta yoldan çıkarak yarışa veda etmek zorunda kaldı. Kategori 5'te İzmir'den yarışa katılan ve bu sezon pistlerden tırmanma yarışlarına geçiş yapan Erkan Yanıkoğlu, Renault Clio Sport'ta birinciliği elde etti. Bu sezon ralliler haricinde tırmanma yarışlarına da katılan tecrübeli pilot Kemal Gamgam, Opel Astra GSI Kit Car'la podyumun ikinci basamağında yer alırken Subaru Impreza ile İbrahim Şendil üçüncülüğü kazandı.
Bu kategorinin iddialı isimlerinden Renault Maxi Megane'la yarışan Pegasus Racing pilotu Cem Acar da ikinci çıkışta yoldan çıkarak yarışı tamamlayamadı. Yarışın ardından düzenlenen ödül töreninde kategorilerinde dereceye giren sporcular Gürsu Belediye Başkanı Orhan Özlü ile birlikte hatıra fotoğrafı çektirdiler.
Türkiye Tırmanma Şampiyonası birincisi Hakan Ertarman'la beraberiz şimdi. İki tane kupa görüyoruz elinizde. Açıklar mısınız hangisi hangisi?
Biri kategori 3 birinciliği, bir de genel klasman en iyi parkurun zamanını yaptığım için genel klasman bir kupası.
Parkuru biraz anlatır mısınız?
Parkur birazcık çok zorluydu.
Zorluydu galiba.
Bir de yağmur karıştı bunun içine. Yağmur lastiklerimiz vardı. Onları kullandık. Bir de Bursalı olmamızın da bunda bir etkeni var tabii ki. Yolu iyi bilmemizin. Arabamız çok güzel. Clio Ragnotti. En iyi zamanı yaptık. Bugün de yaş günümdü. Bana da kendi kendime bir hediyem olmuş oldu.
Nice yıllar. Tekrar tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kazalar oldu. Düşen